Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Burada Y harfinin üzerinde çeker geldiği için bir elif miktarı uzatılır. Ama ince bir harftir. E, A arasında bir sesle uzatıyoruz. Sin harfi de 4 elif miktarı uzatılır. Yasin vel Kur'anil Hakim. Burada elif harfi bir elif miktarı, kef harfi de 4 elif miktarı uzatılır. Vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin. Burada nunda şedde geldiği için hemen geçmiyoruz. 1,5 saniye kadar tutuyoruz. İnneke leminel mürselin. Burada Ra harfi kalın okunur. Lam harfinde 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ala derken ayın harfini çıkarırken boğazımızı bir miktar sıkmamız gerekiyor. E olarak okumuyoruz. Lam harfi bir elif miktarı uzatılır. Ala sıradım müstakim derken sat harfi burada kalın S, I, I arasında bir sesle okunur. Ra harfi bir elif, gaf harfi de 4 elif miktarı uzatılır. T harfinde 2 S gelmiş ve devamında mim geldiği için idgam me'al gunne tecvid kuralı var. Yani T'yı mime tutturalım. Mimde de şedde varmış gibi okuyalım. Sıradım müstakim. Tenzilel azizir rahim. Burada cezim nunundan sonra Z harfi var. İhfa tecvid kuralı var. Yani cezimli olan nunu gizliyoruz. Z harfini 1, Z harfini 1, H harfini de 4 elif miktarı uzatalım. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma. Burada cezim nunundan sonra zel harfi geldi. İhfa tecvid kuralı var. Zel harfi peltek okunur. Litunzira kavmen ma derken iki üstünden sonra devamında mim harfi geldiği için idgam me'al gunne tecvid kuralı var. Yani mimi mime tutturalım ve mimde de sanki şedde varmış gibi okuyalım. Kavmen ma.
Unzira derken burada mim harfi 4 elif miktarı uzatılır. İnce bir harftir. Ma olarak okumayın. E, A arasında bir sesle uzatıyoruz. Cezimli olan nundan sonra zel geldiği için burada ihfa var. Ma unzira abâuhum. Elif harfini 1, B harfinde 4 elif miktarı uzatıyoruz. E, A arasında bir sesle. Şurada bakın kasır yazıyor. Kasır yazdığı için hemzeyi uzatmıyoruz. Abâuhum fehum gafilun. Gın harfini 1, lam harfinde 4 elif miktarı uzatıyoruz. Durak geldiği için son harfini harekesini okumayın. Gafilun.